Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü tarafından kentin huzur ve güvenliği için 63 ekip ve Huzur 38 uygulaması gerçekleştirildi. Uygulamada 2308 şahıs sorgulanırken 854 araç kontrol edildi, 34 aranan şahıs yakalandı. Yapılan aramalarda ise 12,77 gram narkotik madde, 1 adet ruhsatsız tabanca, 2 adet ruhsatsız tüfek, 1 adet kuru sıkı tabanca ve 120 adet fişek ele geçirildi. 5 aracın da trafikten men edildiği uygulamada 61 şahıs hakkında da gerekli işlemler başlatıldı. Kayseri Emniyetinden yapılan açıklamada halkımızın huzurunu bozmaya çalışanlarla mücadelemiz aralıksız ve kararlı şekilde devam edecektir denildi.